Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte oyun oynuyorum Minecraft. Annem de şurada birazdan gelecek. Halıyı da yapıyorum. Bir şeyler koyacağım böyle. Birazdan ev bitiyor. Annemi de çağıracağım. Annem şurada. Bakın.
Merhaba arkadaşlar, ben de Berken'in annesiyim. Bugün Minecraft'ta ona arkadaş olacağım. Evine misafirim.
Annem de işte burada.
Merhaba Berken.
Mavi göz, mavi gözlü, boncuk gözlü.
<laughs>
Manita bir şey.
Senin de karakterin çok güzel. Alev alev yanıyorsun.
Evet ya. <laughs> Şöyle karakterimi arkadaşlara da göstereyim.
<laughs> Bayağı ateşli bir karakter.
Ya kafamdaki bu balkaba şey var ya.
Hı,
İşte abi marketçi amcadan gördüm, dedi ki hayatta kalmaya geçince hasar almıyorsun. Gerçekten hayatta kalmaya geçtim. Suyun altına girdim, baloncuklar bitti.
hı.
Hasar almadım. Ben de sana da tavsiye ediyorum.
Evin içine bakalım mı artık Berken? Evin nasıl oldu? Ne kadarı tamamlandı? Aa, koyun evine girmek üzere. Kapısı açık kalmış.
Git. <laughs> Kapıyı kapatıyorum, biri girmesin şimdilik.
<laughs> Kapında zilin de mi var? Çalayım bari.
Şimdi çalma, şimdi çalma onu.
Tamam, bekleyeyim o zaman kapında.
Ben aç deyince aç, yani çal.
Tamam.
Birazdan diyeceğim. Birazcık zaman alabilir ama.
Peki beklerim. Ben de dışarıdaki hayvanlara bakayım. Hangi hayvanlarım var?
Besle besle.
Besleyebilirim onları senin yerine.
Benim hayvanlarım yok ki zaten.
Kuzucuklar falan var, köpekler var.
İşte onlar benim hayvanlarım değil.
Olsun, beslerim yine de.
Yarın panda alacağım.
Oo, sen pandaları seversin.
Evet.
Evinin içi hangi renk acaba? Çok merak ediyorum.
Sarı ve beyaz.
Hmm,
Turuncu da var duvar. Duvarlar turuncu. Zaten dışarıdan da görüyorsundur.
evet dışarıdan görüyorum.
Tamam, şunu da koyarsam. Anne, kitaplıkları ekleyeceğim. Birazdan seni çağırırım.
Acaba beni içeri alsaydın da yardım mı etseydim sana?
Gel istersen kapımı çalıp.
Zilin de çok değişikmiş. Aa, merhaba Berken.
Gel.
Nasılsın? İyi misin?
İyiyim.
Hoş geldin.
Hoş bulduk güzel oğlum. Evine bakalım.
Bak ben şimdi çok hazırlanmadı.
<gasps> Ne kadar güzel görünüyor.
Birazdan hazırlanacak.
Ama bu haliyle bile çok güzel. Sarı ve beyaz çok güzel olmuş. Renkler çok yakışmış.
Şimdi evim şeyler falan koyacağım böyle. Aktiviteler.
Koy bakalım, birlikte bir aktivite yaparız.
Şuraya bir tane şunu koyuyorum.
Hı.
Burada çok güzel bir çalışma masası koyacağım.
Kütüphanen de güzel. Küçük ama iyi. Kitaplar var en azından. Okuruz sonra birlikte.
Okuruz okuruz da.
Şimdi ne yapıyorsun?
Çalışma masası alacağım. Ha, burada.
Tamam.
Tamam, aldım. Buraya koyayım. Koydum.
Hı, çok güzel oldu. Aa, Berken yatağın da çok güzelmiş.
Sen
Yerlerle uyumlu yapmışsın.
halıyı neden kırdın?
<laughs> Yanlışlıkla kırdım.
Basılı tutunca ekrana kırılıyor eşyalar.
Evet. Çok pardon. Hı.
Eğer bir şey varsa.
Yatağın üstünde zıplayacaktım aslında da. Ha, zıplayamıyorum. Sadece yatağın üstüne çıktım.
Bir de sarı renk beyazı vardı.
Biraz da ben bu evde yaramazlık yapayım ya. Şöyle gezineyim, koşayım ortalıklarda falan.
<laughs> Ya neyse, Allah'tan alt katta bir yaşamıyor da istediğin gibi güm güm diye vurabilirsin.
<laughs> Evet. Kimseyi rahatsız etmiyoruz. Aa, Berken denizde mi var? Yüzmeye gidelim mi?
Yok o deniz daha benim denizim değil. Ben şuraya havuz yapacağım.
Oo, süper. Sen havuzu çok seversin.
Başka başka bölümde yapacağım havuzu.
Yüzeriz.
Şuradan
Şurada biraz kitap okuyayım ben.
oku oku. Al oradan kitabı.
Hı hı.
Bak bu kitap başka kitap. Buradan alacaksın.
Tamam. Manzaran da çok güzelmiş. Televizyonun yok mu?
Yap, işte o yok da birazdan yapacağım. Bu bölümde değil ama başka bölümde yapacağım.
Hmm, peki.
Birazcık pencere kapandı ama olsun ya.
Olsun. Bir sürü pencere var. Sıkıntı değil. Zaten evinin duvarları da delikli olduğu için dışarısı görünüyor. <laughs> Aa, akşam da oldu.
<laughs>
Ne çabuk.
Anne bak.
Manzaran çok güzelmiş.
Bak buradaki yatak sen. Yok, buradaki yatak senin yatağın, buradaki yatak benim yatağım.
Tamam.
Sandık da koyayım.
Sandığa da eşya koyarız.
Anne bak.
Efendim.
<laughs>
Duvar <laughs> yanlışlıkla kırıldı. Açıldı. Heh.
Bu benim sandığım.
Evet.
Bu da senin sandığın.
Teşekkür ederim. Sana misafir olduğumda eşyalarımı oraya bırakırım.
Araya bir yer çektim.
Hı,
Şuraya da aynı şekilde koyayım.
çok güzel oldu.
Şurası boş kalmış. Oraya da şunu koyarsam güzel oldu.
Tamam. Süper bir evim var. Yıldızlar da çok güzel görünüyor.
Şimdi kapıyı kapatıyorum, uyuyalım.
Hadi tamam. Zaten çok geç olmuş uyku vakti.
Bak sen şuraya geç, ben de buraya geç.
Tamam.
Uyu.
Geçeyim.
Ya da sağ tıkla uyuyacaksın.
Hı hı.
Ver bak şöyle yap. Kafama girmişsin kafama.
<laughs>
Bak böyle sağ tıkla uyuyorsun.
Aa, tamam. Hemen uyuyalım. Çok uykum var.
Ben de şuraya geçeyim.
Çünkü bir sürü yol geldim. Çok uzaktan geldim. Evin çok uzakta ya. Böyle ta bir dağın tepesine yapmışsın. Çok yoruldum dağa çıkarken.
<laughs>
<laughs> Ama yeri çok güzel. Heh, sabah oldu.
Bu bölümde vazgeçtim. Bu bölümde havuz yapacağım.
Tamam.
Bekle, ben havuz yapıp geliyorum. Tamam.
Peki.
Şöyle. Anne evi bozma, tamam mı?
<laughs> Umarım bozmam.
Evde yani ev yani şey yapma.
Tamam, şurada kapım var zaten.
Ev dağıtma.
Ben de oradan çıkıp giderim. Berken gidemiyorum Berken. Burada kaldım.
Kapıya sağ tıkla git.
Heh, tamam. Oo, dışarıda sarı parkeler yapmış yollara. Çok güzel olmuş ya.
Ne, sarı parkeler mi?
Evet, bak kapının dışında çok hoşuma gitti. Güzelmiş.
Onlar sarı serdim.
Halı mı sermişsin? Ben onu parke taşı zannettim, pardon.
<laughs>
Hmm, çok güzel olmuş. Sarı ve beyazı beğendim.
Anne, evimin bu havuz şeyi bitmek üzere yani.
Efendim.
Derin şeyleri.
Derin kısmı mı bitmek üzere?
Yok. Şeyleri.
Kazı mı?
Aha.
Kazdığın yerler mi bitiyor?
Aha. Havuzun rengi.
Koyunlar da yanlışlıkla düşmesin de havuza <laughs> yüzemezler de.
<laughs> Allah suyun üstünde kalıyor.
Umarım koyunların akıllıdır. Havuza girmemeleri gerektiğini bilirler umarım.
Çit koyacağım.
Evet, çok mantıklı.
Zombiler var. Akşam olunca havuza girip yok. Sabah olunca havuzuma girmesinler diye çit yapacağım.
Tamam. Bu kadar derinlik yeter şimdilik.
Zaten elmas blok koyacağım da. Elmas blok olmasa hangi bloğu koyacağım?
Tamam.
Şöyle bir detay vereceğim. <laughs>
Koyu mavi mi olsun?
Koyu mavi elmas.
Niye? Su daha koyu renkte görünür.
Nasıl oluyor?
Aa, çok güzel. Bir koyu bir açık. Evet, beğendim.
Sen havuzun içinde misin bakıyorsun?
Hayır, ben yukarıdan bakıyorum sana. Ah, ben de girdim.
Selam.
Selam Berken. Havuzun çok güzel olacak eminim.
Tamam, suyu da koyarsak evde videoyu bitirelim.
Tamam.
Suyu da koyalım, havuzu da bitirelim, evde videoyu bitirelim.
Olur.
Bunu da koydum. Bunu da koydum. Selam.
Selam Berken.
Anne, duvarlara hangi renk yapayım?
Onları da açık mavi yapabiliriz.
Bak, bu elimdeki blok mu yoksa bu elmas blok mu?
Elmas blok olsun.
Tamam.
Aa Berken, yağmur yağıyor.
Ama havuzda olmaz.
Aa, çok güzel.
Anne, ama havuzda olmaz.
Olsun.
Çünkü o kadar daha oyun gelişmedi.
Evet, olsun. Yağmurun yağması da çok güzel. Yağmur <laughs> damlaları da kocaman kocaman yağıyor.
Çünkü buradaki havalar biraz soğuk da. Her gün yağmur yağsa bu kadar büyük damla yağıyor.
Evet. Hmm.
Kar yağıyor mu peki?
Çok yukarılara çıkarsan evet yağar.
Çok güzel. Sen karla oynamayı çok seversin.
Ama karla oynanılmıyor.
Olsun. Gerçek hayatta seviyorsun. Heh, durdu yağmurumuz.
Yağmuru ben durdurdum.
Sen mi durdurdun? Hava da bir anda bayağı güneşli oldu.
<laughs>
<laughs> Gökkuşağı da çıksa güzel olurmuş ama neyse. Biz gerçekte bayağı gökkuşağı gördük değil mi oğlum?
Bunu da koydum. Bir de koyarsam. Heh, burası bitti.
Tamam.
İki tane yer kaldı. Duvarları da yaparsak, suyu da koyarsak evde videoyu bitirelim.
O zaman biraz çabuk olalım.
Tamam ya. Şuraya geçeyim. Hı. Bunu da koydum. Hı.
Havuzun da bayağı güzel olacak ama. Yerler kristal gibi parlayacak. Suyu doldurunca bayağı güzel olacak.
Bunu da şöyle tamam.
Evet.
Şöyle koyarsam. Bunu da koydum. Bir de koydum, bitti.
Aferin Berken'e.
Şimdi bunları koyayım mı? <laughs>
Bence duvarla uğraşmasak mı acaba şu an?
Neden?
Çok vakit alacak gibi.
Yok, almaz almaz. <laughs>
Neyse hadi bakalım.
Yani bak bu kum düşme olayı var ya. Benim sinirimi bozuyor. Alttan şöyle alıyorum.
Evet. Üstteki evet. O zaman önce üsttekini al bari. Hı.
Anne.
Efendim.
Şeyi yani duvarları bu blokla mı yaptırdın?
Evet.
Anne havuzum güzel olur mu?
Çok güzel olacak havuzun eminim. Arkadaşlar yorumlara yazsanıza Berken'in havuzu nasıl olacak diye. Bence çok güzel olacak suyu.
Suyu da koyunca bence güzel olursa yorumlara kalp bırakın.
Evet.
Eğer sevmezseniz maymun, <laughs> severseniz kalp bırakın.
Evet. <laughs> Umarım birçok kişi sever ve kalp bırakır. Çünkü Berken gerçekten çok güzel bir havuz yapıyor.
Neden zilime bastın?
<laughs> Buraya yanlışlıkla zil gelmiş. Bunu kırmalıyım, kırdım.
Havuza da ışık ekleyeceğim. Neden? Çünkü bu havuz villa havuzu, akşamlara gireceğimiz için ışık olması lazım.
Hmm. Evet, çok güzel bir fikir. O yüzden bence fikirlerin güzel olduğu için seni izleyen arkadaşlar da eminim beğenecektir.
Koyacağım. Tamam.
Hı hı.
<laughs>
Evet,
Tamam, şurada şöyle koyarsak. Hadi koyduk. Çok güzel oluyor bence.
bence de.
Anne bir şey diyeceğim.
Söyle bakalım.
Bak şuradaki şeyler var ya.
Evet, evet.
Şuraya koyamadım. İşte havuzun şu kenarları bitince orayı koyacağım.
Peki. Çok uğraştırıcı oldu ya. Havuzu keşke başka zaman yapsaymışız ama bayağı uğraştın çünkü. Heh, ama bitti sayılır. Evet. Kenarlar boş kalmamalı. Çirkin duruyordu.
Evimin içine de neredeyse elmas bloğunu koydum ha bak.
Peki ben nasıl çıkacağım <laughs> buradan? Ha, tamam.
Dur merdiven koyacağım, bekle.
Çünkü zıplıyorum zıplıyorum olmuyor.
Şu şeye de hızlı basarak çıkabilirsin.
Heh, tamam. Anladım. Peki. Bakalım.
Anne dur, ışığı da alıyorum, koyuyorum.
Peki.
Evde videoyu bitireceğiz sonrasında.
Hadi bakalım.
Işık neredeydi?
Ben burada ışık göremiyorum.
Böyle sarımsı bir şey.
Burada yok.
Tamam dur. Şurada kesin bulunur. Yok ben daha kısaca şuradan bulsam. Nerede? Burada. Burada mıdır?
Hı, tamam buradaymış. Ay ne güzel aydınlandı bir anda.
<laughs>
Ama çok fazla ışık koymana gerek yok zaten.
Bence olur.
Bence yeterli bu kadar ışık.
Tamam şuraya da koyarsam, yanlara da koyarsam bitiyor.
Ben de yukarıdan seni izliyorum Berken. Çok güzel, ihtişamlı bir havuzun oldu.
İçerisine de su koyarsak evde de videoyu bitireceğiz olacak.
Hadi bakalım.
Anne su kısmı çok eğlenceli. Sen de koysana.
Sen dök bakayım suyunu. Ay ne güzel. Çok güzel oluyor Berken. Ama akşam oldu. <laughs>
<laughs> Zaten havuzda bu yüzden aydınlanmış bu kadar.
Evet, bayağı artık aydınlık bir havuzum var. Akşam da olsa bir önemi yok. Havuzum bayağı aydınlık çünkü.
Bu su da bitince birazcık yüzeceğim.
Tamam.
Sonrasında zaten videoyu bitireceğiz. Anne hadi birlikte atlayalım.
Hadi geleyim.
Gel yanıma. Düş yere, uçmada kalırsan atlayamazsın. Şöyle yapacaksın.
Tamam.
Tamam.
Haydi bakalım. Bir,
Shift'e bas. Shift.
iki, tamam.
Bak shift bu. 1, 2, 3.
Oo!
Guluk. Guluk guluk. Guluk. Sen neredesin havuzda? Guluk.
Shift'e bastım ama gelemiyorum. Eh geldim tamam. Gulu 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 gulu.
Anne ben gerçek gidiyorum.
Aferin sana.
Bir bakalım.
Ben yüzebiliyor muyum? Orada görünüyor muyum ben?
Bakayım. Yok.
Aa, ben ayakta duruyorum.
Shift'e bas.
Basayım shift'e.
Yüz. Şimdi.
Yüzüyorum şimdi. Heh, tamam. Çok güzel. Oh, bir nefes alayım, tekrar gireyim.
Anne bir şey eksik koyuyorum şimdi.
Efendim oğlum. Hı, ne eksikmiş acaba? Aa evet, çok iyi düşündün. Yoksa nasıl çıkardık ki yukarı? Bir nefes alayım ben. Oh, yağmur da başlamış. Köpek de gelmiş, havuzunu merak etmiş herhalde belki.
Bu köpek değil ama.
Lama mı? Köpeğe <laughs> benzettim.
Evet hayatta kalmaya geç bak vur ona tükürecek sana.
Hmm. Yok yok, tükürmesin, hiç istemem. Şimdi hep suratıma tükürecek karakterimi.
<laughs> Ama tükürünce de canın gidecek.
Aa, aman hiç gerek yok.
Hadi gel.
Peki arkadaşlar, Berke'nin bu havuzunu beğendiyseniz yorumlara kalp atın, tamam mı?
Anne eve
Biz şimdi
eğer beğenmediyseniz de maymun atın.
beğenmediyseniz maymun atın ama bence birçok arkadaşım beğenecektir zaten.
Gel gel evde videomuzu bitirelim ve ilk önce evimizi bir göster. Uyuyalım. Sabah kalkınca video bitsin.
Çok geç oldu çünkü ben havuzumuz bitene kadar, Berke'nin havuzu bitene kadar bayağı akşam oldu.
Anne hadi gelsene, pencereden seni izliyor.
Geliyorum bir tanem.
Oradaki bloğu da kırsana. Bak şurada blok var.
Neden? Neden blokları kırayım ki?
Kır kır. Bak şurada bir tane blok var ya şöyle. <laughs>
<laughs> Kapıyı açın! Kapıyı açın!
Kapı açık, kapı açık.
Ah, tamam neyse kapı açıkmış girebiliriz.
Ya.
<laughs>
<laughs>
Hadi bakalım. Çok yoruldum. Çok uykum geldi.
Arkadaşlar ev böyle oldu. Nasıl? Hadi geçip uyuyalım.
Hadi yorumlara yazalım bakalım.
Hadi sen de gel uyu.
Görüşürüz arkadaşlar. Hoşça kalın.
Ben de sabah kalkayım, videoyu ondan sonra bitiririm.
Tamam. Görüşürüz arkadaşlar. Benim çok uykum var. Ben artık uyuyacağım Berken.
Hadi sen de uyusana, çabuk kalkayım.
Hı.
Arkadaş uyumayınca çabuk kalkmıyor.
Hı.
Heh.
<laughs> Hı.
Arkadaşlar videonun burada sonuna geliyoruz.
Sabah oldu, dinlendik.
Bay bay. Evimiz de böyle oldu. Zaten havuzu biliyorsunuz. Havuz da böyle. Hayır sakın girme.
Umarım lama girmez havuza.
Çit koymayı unuttuk ya.
Aa evet, bir dahakine de çit koyarsın.
Başka bölümde koyarım.
Yoksa hayvanlar hep girecek.
O ne yok? Örümcek.
Aa Berken kocaman bir örümcek.
<laughs>
Çok korkarım.
Ah yere düştüm.
Hı. <laughs>
Videoyu kapatıyorum. Burada hepinize bay bay.
Hoşça kalın. Görüşmek üzere. Abone olun lütfen Berken'e. Hoşça kalın.
Like atmayı da unutmayın.
Evet, like'ları da bekliyoruz.